Eğitimde başarının üç ana faktörü var. Ee, Bir, çok başarılı bir öğrenci. İki, o öğrencinin başarısını destekleyen velileri. Üçüncüsü, o öğrencimizi akademik anlamda donatan eğitim kurumu ve onun öğretmenleri. Bu üç ana faktör bir araya gelip birbirleriyle güzel bir şekilde bir takım oyunu kurarlarsa başarı zaten her zaman geliyor. İstikrar olarak zaten hani her kurumun kendine göre belli bir eğitim stratejisi var. Ona göre ayarlıyoruz çocuklarımızı. Özellikle bizim kurumlarımızdaki sınav başarısında övündüğümüz noktalardan biri de çocuklarımızın uzun seneler bize devam etmesi. Çünkü bu hem çalışma düzenleri olsun, hem öğretmenlerinin onları yakından tanıması olsun, rehberlik olsun, idaremizle birlikte o yakın çalışma olsun. Zaman ne kadar artarsa başarının artması için gereken faktörler o kadar bir araya geliyor. En öne çıkan çocuklardan biri olacak Çağlar. Bu konuda açığını söyleyelim, bizim İngilizce'de olsun, akademik başarıda olsun, sosyal etkinlikler bazında olsun, Türkiye'deki en iyi okullardan fazlamız vardır, eksiğimiz yoktur. Ama Çağlar zaten çok güzel bir çocuk ve çok da kendinden de güzel kalitesiyle sadece akademik başarısı değil, sosyal yönü değil, becerisi de yüksek bir çocuk. Onun için hiçbir sıkıntı yaşamayacağına çok eminim.
Çok teşekkür ederim. Ee, eminim ki önümüzdeki sene bu söyleşi gene yapacağız.
İnşallah her zaman gelenek oldu artık. Devamını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çağlar'ın bu başarısını neye bağlıyorsunuz? Çağlar'ın gelişi belli miydi?
Bence belliydi. Çünkü çok sorumluluk sahibi, dersini derste dinleyen, zeki bir çocuk. Ee, dersini çok düzenli çalışır. Ee, bence bunlar onu başarıya götürdü. Okulunda öğretmenlerini sever. Onlar da onu çok iyi tanır. Ona göre hareket ederler. E, ve biz de onun stres yönetimini doğru yaptığımıza inanıyorum. Biz onu hep sevgiyle, baskıyla değil, sevgi, ilgi ve sosyallikle sınava hazırladık. Mesela ben sınavdan önce tatilimizi e, imkanlarımızın ölçüsünde satın almıştım ve ona bunu söylemiştim. Yani sonuç her ne, ne olursa olsun e, biz yanınızdayız hissiyatını vermek bence onu başarıya götüren diğer nedenler arasında.
Harika. E, Tam Balat okullarının nasıl bir faydası oldu?
Yani burada istikrarlı okuması, öğretmenlerinin onun davranışlarını çok iyi analiz etmiş olması. Mesela Çağlar moralle e, çok bağlantılıdır onun e, derslerinin iyi olması. Bunu çok iyi biliyorlardı. Bize de toplantılarda söylediler. Bence çocuğunuzun çok iyi tanınması çok önemli.
Evet.
O yüzden Tan okullarına teşekkür borçluyuz.
Yani bu eve yansıyordu değil mi? Öğretmenleriyle olan ilişkisi, okulunu sevmesi, bunların çok büyük faydası var değil mi?
Evet, evet. Evet, biz öğretmenleriyle de arkadaş gibiydik. Hemen hemen her konuda onlar arayabilir, biz arayabiliyorduk. E, bunun rahatlığı gerçekten bambaşka.
Okuldaki deneme ve evdeki denemeleri e, yüksek yüksek sayıda soru çözmeme bağlıyorum.
Hmm.
Bir de derslerde dersi iyi dinlemeye.
Aşağı yukarı kaç soru çözmüşsündür mesela? Bizi izleyenler için örnek olsun. on bini geçmiş midir mesela?
Geçmiştir.
Çok iyi.
Lise olarak Robert Koleji seçtim.
Ee, oraya kaydını yaptırdın galiba.
Evet.
Tebrik ederiz. Ee, peki Tan okullarının faydasını gördün mü? Sana nasıl bir faydası oldu?
Gördüm, öğretmenlerim çok pozitifti, iyiydi ve benimle çok iyi ilgilendiler. O yüzden e, daha bir daha iyi bir sonuç elde etmemi sağladılar.
sekizinci sınıfa geçecek olan arkadaşlarına ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Sadece ders çalışmak mı yoksa spor ya da sanat etkinliklerine de katılmalılar mı sence?
Spor ve sanat etkinliklerine de katılmalılar tabii ki de. Mutlu, evet.
Sen, sen de yaptın galiba değil mi? Neler yapmıştın?
Masa tenisi ve yüzmeyle ilgilenmiştim ben.
Çağlar e, baştan beri gerçi e, gelişini belli ediyordu.
Evet.
Düzenliydi, istikrarlıydı. Akademik olarak okulların, e, okulun tabii Tan okulunun e, üstün çaba ve gayreti var. Ama biz bunun e, ev kanadındaydık. Ev kanadında e, biraz daha sosyalleşmesini, aktivitelerini, onun haricinde evdeki huzur, mutluluk, yani bu tarz etkinliklere katılmasını sağladık. Olanakları bu şekilde e, yaratalım dedik. Akademiyi zaten Tan okulları yapacaktı.
Evet.
Onu onlar yaptı. Evdeki durumu da biz düzelttik. Bu başarı geldi.
Yani
Disiplin e, biraz da çocuğa bağlı. Yani şöyle, evdeki disiplini sağlayabilmemiz için çocuğun ders ortamını hazırlamak gerekiyor. Düzenini orta hazırlamak gerekiyor. Çocuk kendisi zaten çalışıyor ama bu düzeninden ziyade üstüne baskıyla gitmektense e, disiplini bu şekilde ortamını hazırlayıp gerisini çocuğa bırakmak gerekiyor.